Kaledeki anıt mezarlardan biri daha. Osman Ağa anıt mezarı. Bakalım. bin dokuz yüz on iki Balkan Savaşı'nda bulunmuş. Birinci Dünya Savaşı, İstiklal Savaşı, Ermenilerle, Ruslarla, Rumlarla mücadele etmiş. bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde vefat etmiş. Evet. Şu an Giresun Kale'de bulunan şehitlik. Bakalım. Bismillah. İsim, künyeler var bakalım. Burada isimler, şehitlerin isimleri var. Bu da meşe ağacı herhalde. Evet, Allah bu vatan için çarpışan, bu vatan için canını vatana siper eden bütün şehitlerin mekanını cennet eylesin. Ruhları şad olsun. Kalenin diğer burcu bayağı yüksek bir kale. Kalenin iç alanı da bayağı geniş. Tabi bu duvarlara o dönemde kim bilir kimler dokundu. Evet, kaledeki eski savaş toplarından bir tanesi. Basit düzenek. Geri tepme sistemi olmayan.